Safra kesesi ve safra yolu hastalıkları da toplumumuzda oldukça sık görülen hastalıklardır. Bunların arasında en sık olan da tabii ki taşa bağlı olan nedenlerdir. Safra kesesi taşlarından olan hastaların aşağı yukarı %20'ye yakınında safra kanallarına taşların düştüğünü görüyoruz. Bu düşen taşlar bir kısmı kendi kendine geçip 12 parmak bağırsağına geçme imkanı olmakla beraber bu geçme süresi içinde şiddetli karın ağrısı dönemleri geçirebilmektedirler. Hastalarda sarılık olabilmektedir. Çünkü safra kanalları taşla tıkandığı zaman bilirubin dediğimiz bir maddenin kanda birikmesine bağlı bir sarılık olayı söz konusudur. Safra yolu taşları her yaşta görülebilen bir şeydir. Çocukluk çağında bile olabilir ama genellikle yaş arttıkça oluşum görülme oranı artar. Özellikle 40'lı yaşlardan sonra ve bayanlarda en çok görülen yaş gruplarıdır. Yaş ne kadar yükselirse 80-90 ve bayanlarda bu safra yollarında taş oluşma olasılığı %80'lere kadar çıkabilir ama genel olarak tüm nüfusa baktığımız zaman %20'ye yakın bir popülasyonda safra yolları taşı yaşam boyu içinde ortaya çıkar. Kan yağlarının yüksek olduğu durumlarda, çünkü kan yağlarının vücuttan atılması safra yoluyla olmakta ve safra içindeki yağ oranlarının safrayı oluşturan safra tuzlarına göre oranı arttığı zamanlarda taş oluşması için bir başlangıç olan çamurlaşma, işte bizim çökelti dediğimiz küçük partiküllerin oluşmaya başladığını görüyoruz. Bu bir hani örnek vermek gerekirse bir bardak suda veya bir bardak çayda şekerin erimesi gibidir. Çok fazla şeker koyarsanız bir yerden sonra erimediğini, altı çökelti olduğunu görürsünüz. Safra içindeki yağ miktarı çok arttığı zamanlarda erimediğini, safranın içinde eriyik hale gelmediğini ve çökeltiye oluşmaya başladığını görüyoruz. Bu çökelti çamur vaziyet durumundayken bile bazen safra taşı gibi şikayet yapmaya başlar. Uzun dönemde de bu çamurlaşmalar bir araya gelip taşa doğru dönüşmeye başlıyor. Bu nedenle gerek çok şişman hastalarda, gerek çok şişman olup da hızlı kilo verenlerde taş safra kesesi taşı oluşması ortaya çıkabilir ama şişmanlık tek kriter değil. Safra akışının yavaşlamasına yol açan, safra yolunu geçici olarak tıkayan bazı durumlarda da uzun dönem tıkanmalarda benzeri şeyler görülebilmekte. Ama bazı parazitler, bazı bağırsak parazitleri yol açabilmekte. Ama en sık gördüğümüz neden genellikle nedeni çok belli olmuyor ama metabolik olarak yağ metabolizmasının arttığı, yağ atılımının safrada arttığı durumlarda daha sık görülüyor.
Safra taşları zaten iki gruba ayrılır genelde. Kolesterol taşları ve bilirubin taşları diye. Kolesterol taşı dediğimiz daha çok şişmanlıkla ilgili olan, yağ atılımıyla ilgili olan durumlardır. Daha az sayıda ama büyük olan taşlar bu şekilde görülür ve yumuşak taşlardır. Safra yollarının bilirubin tuzlarının fazla olduğu durumlarda veya safra yollarındaki sık sık tekrarlayan enfeksiyon olan vakalarda daha koyu renkli, daha sert ama sayıca çok kum yığını gibi taşları daha çok olduğunu görüyoruz. Ve bu taşların temizlenmesi ameliyatsız yöntemle mümkündür. Girişimsel endoskopinin önemli parçası olan ERCP diye kısalttığımız, uzun adını tekrar uzun medikal bir adı vardır ama temelde endoskopik olarak 12 parmak bağırsağındaki safra kanalının çıktığı yeri bulup genişleterek safra kanalındaki taşların temizlenmesini sağladığımız bu uygulamadır. Bu işlemi yaptıktan sonra hastaların sarılık değerleri varsa düşer ve düştükten sonra da normal yaşamına dönebilirler. Eğer safra kesesinde hala devam eden taşları varsa laparoskopik kolesistektomi ile bu taşların çıkartılması, bu safra kesesinin çıkartılması sağlanır ve hastalığın bir daha tekrarı önlenebilir. Safra yolu kanalındaki tıkanmaları tabii her zaman taşta olmaz. Bazen tümörler de bu tıkamayı yapabilir. ERCP işlemi sırasında tam ayırıcı tanıyı kesin yapmış olabiliriz. Safra kanallarının tıkayan tümörün varlığını biyopside de alarak kanıtlanmış olabiliriz. Ve ameliyat olacağı sürecinde sarılık ve sarılığa bağlı safra yolu iltihabı önlemek açısından bir stent koyarak safra kanalının akışını garanti altına almış olabiliriz. Bundan sonra da hastanın eğer tümörse durumu kesin tedavisi için cerrahi hazırlığına başlarız. Uzun vadede safra kesesi taşının temel tedavisi oluşmuşsa ve hastada bir şikayet yaratıyorsa o safra kesesinin alınması. Laparoskopik yöntem dediğimiz vücudumuzda karın duvarında 4 tane birer santimlik bir ameliyat yarısı açılarak yapılan ameliyatlarla safra kesesi laparoskopik yöntem dediğimiz yöntemle çıkarılabilir ve hastanın bir gece yatmaya gerektirir. Ameliyat sonrası dönemde hastaların yemek yemeye alışkanlığı yeniden kazanması kısa süre içinde olur. Aşağı yukarı bir hafta içinde safra kesesi var olan insanlarla aynı sofrada aynı yemekleri yiyebilir. Çok az hasta grubunda bazen gaz ve hazım şikayeti olabiliyor. Bunlar da gaz yapıcı gıdalardan bir hafta 10 gün kadar uzak kalması, mide asidini düşüren bir ilaç tedavisi kullanmasını önerebiliyoruz. Onun dışında uzun vadede safra kesesinin yokluğu hissedilen bir şey değildir.